Efendim program öncesi Sungur Hocam yakalamışken bakalım neler söyleyecek. Bu bilim e, ödül töreni var burada.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
Evet.
Efendim öncelikle bu güzel toplantıyı düzenleyen İç Anadolu Birliği'ne ve Dünya Muhabirler Birliği Türkiye Başkanlığı'nın e, değerli başkanı İsmet Taş Beyefendi'ye çok çok teşekkür ediyorum. E, şimdi hani atalarımızın çok güzel bir sözü var, marifet iltifata tabidir diye. E, ilim ve irfan takdir edilmediği yerden göçer. Şimdi e, İsmet Taş Beyefendi'nin başkanlığındaki heyet bu ilim ve irfanı takdir ediyorlar ve göçmemesi için de bu takdirlerini bu güzel törenle e, dile getiriyorlar, açığa vuruyorlar. Dolayısıyla bu güzel günde burada ödül alacak değerli bilim insanlarını, değerli kültür insanlarını canı gönülden tebrik ediyorum. Bu güzel toplantıyı düzenledikleri için, takdir ettikleri için, vefanın sadece İstanbul'da bir semt değil, gerçek bir duygu olduğunu ortaya koydukları için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Hocam da hani e, yani çok programlarda karşı karşıya kalıyoruz. E, yani yılda yüz program varsa sekseninde gar- garanti karşı karşıya kalıyoruz. Ayağınıza sağlık, teşekkür ederim Sayın, Sayın Hocam.
Ben teşekkür ederim efendim.